Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tır oyunu oynayacağız arkadaşlar. Güzel bir oyun. Tır oyunu buldum bir tane. Böyle güzel oyun. Şimdi ben yük almıştım. O zaman yolumuza devam edelim. Azıcık gitmiştim ben. Şöyle yarıya kadar geldim. Şurada turuncu bir şey var. Şöyle gidelim bakalım. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Devamının gelmesini isterseniz beğenmeyi unutmayın. Şöyle çıkalım yolumuza. Tamamdır. Dur. Heh. Şöyle gidelim. Yavaşla yavaşla. Heh. Çarpmayalım da. Şöyle. Başka ne oyunları çekeyim arkadaşlar, yorumlarda belirtebilirsiniz. Önerdiğiniz oyunlar varsa çekerim bu oyunları. Şöyle solladık. Benzinimiz yarıya gelmiş. Şöyle gidelim. Şöyle kamera açısını da değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Böyle de gidebiliyoruz. Ama böyle zor biraz. Hızımızı sabitleyelim, gidelim bakalım. Lan lan lan, dur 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 dur. Şuradan gideceğiz. Neredeyse yolu sapıtıyorduk. Dur, çarpmayalım arabaya. Heh. Tamam. Şöyle gidelim. Yavaş. Gitsene. Heh. Şöyle. Güzel. Devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Şöyle yolumuza devam edelim. Az kalmış yolumuzda. Şöyle sollayalım şunları.
Hop. Her yükte her tır olmuyor arkadaşlar. Gerçekçi bir oyun olmuş gerçekten. Güzel. Ama benim param bayağı bir var. Ben APK yüklediğim için. Yani Google'dan hileli yüklediğim için. Şöyle uf makas attık be. Dur, bunu atamayız. Heh, yine attık. Öyle böyle. Şöyle gidelim. Ortada kalmış. Görmedim. Şöyle. Bakalım yolumuz az kalmış. Şuradan mı gideceğiz? Evet. Yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Heh, tamam. Yavaş. Şuradan şöyle dönelim. Şöyle. Güzel. Güzel döndük. Şuradan araba geliyor mu? Şuradan gidelim de araba çarpmasın. Hı, tamam. Bayağı güzel arkadaşlar oyun. Böyle çekmemi isterseniz yine ikinci bölümünü çekerim. Bu arkadaşlar Play Store'da yok galiba. Ben öyle biliyorum. İsterseniz nasıl indirildiğini gösterebilirim. Şurada sağ üstte anket bırakırım. Orada çek ya da çekme yaparsınız. Nasıl indirildiğini. Şöyle gidelim bakalım. Şuradan araba geliyor mu? Gelmiyor. Şuradan şöyle gidelim. Geldik. Şurası. Yükü biz mi park edeceğiz? Aa. İyi, park edelim bakalım. Nasıl park edeceğiz ama. Şöyle bir bakayım. Kolay ya park etmek bunda.
Ops, tamamdır. Burada duralım. Şöyle R'yi alalım vitesi. Şöyle gidelim. Hadi. Dön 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 dön. Tamam, yeterli. Düz git bakalım. Git. Şöyle. Bakalım. Güzel park edebildim. Bunda kolaymış park etmek. Şöyle. Tamam mı? Oo, güzel. 5000 lira aldık arkadaşlar. 5400 diyebiliriz. 5300 de. Şöyle bir gezelim bakalım arabamızla. Hatta başka araba da alabiliyoruz arkadaşlar. Paramız bol. 7 milyon mu, milyar mı, trilyon mu bilmiyorum. Şöyle garaj diyelim. Buradan bir sürü şey var. Tır var. Mesela şunu sürebiliyoruz. Onu ben aldım. Yeşilliği sürelim bakalım. Buy diyelim. Alalım. Tamam. Drive. Evet. Şöyle sürebiliyoruz. Aldım şu anda tırı. Para bol. Şöyle gidelim bakalım. Bunun içine bakalım. Bunun içi nasılmış? Oo! Bunun tam oturmuş. Direksiyona karşı. Bazı tırlar var arkadaşlar. Böyle direksiyonun yanında gibi oturuyor böyle. Sanki şöyle oturuyor. Ama bu tam oturmuş. Güzel. Bu daha güzelmiş. Oradan olmuş. Kaza mı olmuş? Kaza olmuş orada. Oyun bazen sapıtabiliyor galiba. Şöyle farlarımızı yakalım. Sileceklerimizi de çalıştıralım. Şöyle bir gezelim bakalım. Güzel oyun. Ben sevdim arkadaşlar. Nasıl yüklendiğini öğrenmek isterseniz ankette videosunu çek yaparsınız. Çekerim ben de. Şöyle geri dönelim. Hop, dur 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 dur. Heh, çarpıyorduk. Manevrası da iyi. Güzel. Şöyle gidebiliyoruz böyle. Şuradan dönelim. Manevrası bayağı iyi. Şurada duralım bakalım. Dörtlerimizi yakalım. Şöyle.
Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Nasıl yüklendiğini öğrenmek isterseniz anketten videosunu çek yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Evde kalın, bende kalın. Bir de aşağıdan like atın.